Hayırlı cumalar. Günlerden cuma. Bugün 44. bölüm. Evet, İstanbul bugün kapalı, yağmurlu, soğuk ve rüzgarlı. Ama güzel bir gün. Evet, <clears throat> bugün Hırvatistan'da yapılmakta olan 55. Avrupa Büyükler Karate Şampiyonası ile ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. Biliyorsunuz Hırvatistan'ın Porec şehrinde yapılıyor bu faaliyet. 47 ülkeden 514 sporcu katılıyor. Milli takımımız şu ana kadar 7 tane final oynama hakkı kazandı ki erkek takım kumite ve bayan takım kumite müsabakaları daha devam ediyor. Kızlarımız dün rakiplerini yendiler. Erkek takımımız bay çekti. Yani maç yapmadan bir üst tura geçti. Bugün maçlar devam edecek. Tabii biraz normal rutinin dışında işliyor şeyler. Bu seneki Avrupa Şampiyonası belli bir düzen vardı. Hiç böyle motosiklet aşağı kayma, öbür göre sarkmazdı. İşte ilk günde şunlar yapılırdı falan. Biraz ya yeni bir sistem değişti ya biraz da Hırvatistan'ın bazı organizasyon bozukluklarından diye ümit ediyorum. Bu arada erkek takım kata sporcularımız yine tarih yazmaya devam ediyorlar. Finale kaldılar. Ali Sofuoğlu, Emre Vefa Göktaş ve Enes Özdemir'den kurulu. Yani bazı arkadaşlarımız rüya takım diyor ya, gerçekten rüya takım. Her şeyi böyle mükemmel çocuklar. Tabii bunları baktığınız zaman altyapıları çok sağlam. Hepsi Kihon'dan iyi bir disiplin almışlar. Ve laf aramızda çok da güzel komiteleri var. Ve üçünün de biliyorsunuz ben hemen hemen çoğu milli sporcular röportajlar yaptım ve yapıyorum da. Üçünün de ortak bir fikri var ki o çok hoşuma gitti. Biz komiteden keyif almıyoruz diyor. Çok sıkıcı geliyor bize diyorlar. Çok enteresan geldi bana. Çünkü bir de Kizamusuki var, bir Mavaşki var, Ura Mavaşki var. İşte Gyakuzuki var. 3 tane 4 tane ama şeyde çok daha yaratıcılı diyor. Kata'nın Bunkai'nde ve Kata'da çok daha yaratıcı oluyoruz. Ondan dolayı da çok hoşumuza gidiyor diye bir tezleri var ki ben öyle bakmamıştım bugüne kadar. Onlardan da bunu öğrenmiş oldum. Tebrik ediyorum. <clears throat> Allah yollarını açık etsin ve hepsinde idealleri çok enteresandır. Mesela Enes dünyanın bir numarası olmak istiyor.
Emre Vefa aynısını olmak istiyor. Ali zaten dünyanın bir numarası bizim gözümüzde. Ve çıtaları çok yüksek. Hepsine teşekkür ediyorum. Allah yardımcılar olsun diyorum. Buradan da alınların akıyla çıkacaklarını ümit ediyorum. Herhangi bir sıkıntı şey olmazsa. İş kazası diyelim ona <laughs> olmazsa. Bayan kata takımımız Hazer Balık, Ayşe Yılmaz ve Hayrul Nisa Çiğillik'ten oluşuyor. Genç bir takım. Bir iki şampiyona biliyorsunuz bir takım kata götürmedik. Hazır değildi galiba arkadaşlarımız. Onlar da bronz için mücadele verecekler. Yine bayan kumite takımımız bugün ikinci tur maçları yapacak. Bronz için Eda El Temur, Merve Çoban, Burak Uygur ve bayan kata takımımız cumartesi günü maçlara çıkacaklar. Yine final için erkek takım kata var. Finalde Ali Sofuoğlu var, Dilara Bozan var, katacılarımız. Büyük Uğur'umuz Uğur Aktaş, Eray Şam'dan, Serap Özçelik Araboğlu ve Meltem Hocaoğlu Akyol. Meltem bu sene maşallah var, Allah nazardan korusun. Mükemmel gidiyor. İnşallah olimpiyatlarda da güzel şeyler yapacak. Onlar garanti etti zaten kendisini. Eray Şam'dan'ın 7. finali, yanlış hatırlamıyorsam, büyüklerde ilk final ama. Büyük kategoride ilk finali. O da formunda. Allah yar ve yardımcısı olsun diyorum. Tabii bugünkü maçlarımız olacak. Orada da tahmin ediyorum 9 tane veya 10 tane final olabilme şansı inşallah gerçekleşecek. Rahmetli Esat Başkan dediği gibi madalya almadan kimse gelmeyecek demişti. Herkes madalya alacak inşallah. Yarın tahmin ediyorum TRT Spor'dan, Spor TV'den yayınlar olacak. Oradan takip edebiliriz. Allah başta teknik heyet, hakemlerimiz olmak üzere sporcularımıza Allah yar ve yardımcılar olsun diyorum. Diğer bir konum ısınma ile ilgili. Şimdi bizim sporculuk dönemlerimizde biz ısınmaya çok fazla önem vermezdik. Sporculuk döneminde ama. Zaman içinde almış olduğumuz bilgiler, işte tecrübeler, bir takım yaşanan sakatlıklar sonucunda biz yavaş yavaş konuya müdahale olmaya başladık ve bunun önemini anladık. Dedik ki bu böyle değilmiş. Demek ki biz Isınmamız gerekiyor. Isınma yapmamız gerekiyor. Tabii bunlar ne zaman anlamaya başladık? Sakatlıklar çıkmaya başlayınca. Benim bilhassa el ve ayaklarım çok ızdırap çekti. Ben çektirdim maalesef. Tabii şimdi burada hem bizim bilgisizliğimiz var, hem bizi beraber olan insanların yeterli bilgileri yok. Olayı biz sadece karate olarak görmüşüz. Isınma ve soğuma, biraz da soğuma hiç bilmiyoruz zaten. Isınma biliyoruz da işte gençlik. Hemen tatamiye gireriz, hemen bir kumite yapalım şeklinde. Ayak bileklerimizi ısıtmak gerekiyor, dizimizi ısıtmak gerekiyor, kalça ısıtmak gerekiyor, boyun, işte o küçük kan dolaşımına göre ısıtırsan yukarıdan başlarsın, büyüğe göre başlarsın, aşağıdan başlarsın gibi bilgiler varmış. Bu bilgileri zaman içinde öğrendik ama biraz da biz kendimizi heba ettik yani bu yolda. Tabii tatami olmayışı, tatamilerin tahta oluşu. Yani düşünün şimdi basket sahası, bütün her tarafı basket işte, parke. Tahta parke. Yanlı yak yapıyorsun. Ne oluyor? Bütün o diz kapakları, dizler gidiyor, ayak bilekleri gidiyor. Düz taban oluyorsun en basitinden yani. Bunda kaçınılmaz. Bazen sonra sen düz taban mısın? Nasıl olmuyorsun? Abicim 48 yıldan beri çıplak ayakta. Biz bırakın şeyi, gösterileri bile biz Akkoca'ya gittiğimizde hiç unutmam, Edirne'de bir yazlık sinemada gösteri yaptık. Yerlerde mıcır vardı ya. Mıcırın üstünde yaptık. Kıbrıs'a gittik, futbol sahasında yaptık. Yani bunlara çok dikkat etmek lazım. Ayaklarımızın neler çektiğini düşünebiliyor musunuz? Ben kırıkçıdan, çıkıkçılardan hiç çıkmadım yani. Hoş tabii sporculara bu bir kötü bir örnek olabilir ama o dönem öyle gidemezsin ki sporcu nereye gideceksin? Röntgen nerede var adam gibi çektirebileceğin? Hangi imkanla gideceksin? Biz Avrupa Şampiyonası'na giderken Sarıyer'de gazetelere konu olmuştu. O zaman işte Ayşe teyze diye bir çıkıkçıya götürdük. Hem kendimiz hem sporcuları. Kadıncağız bizi bağırttı, çağırttı, orada iyileştirdi. Ertesi günü federasyon aldı bizi. Sarıyer'de kamp yapıyoruz. Mersin Ahmet tesislerinde. Bostancı'daki Fatih Sultan Mehmet eski PTT Hastanesi'ne getirdiler. Allah selamet versin. Ölmüşse Allah rahmet etsin. Kazım Gedik diye bir doktor hocamız varmış. Güreşçi. Düşünebiliyor musunuz? Sarıyer'den kalk oraya getirdiler bizi. Ne bizi doktora getiriyorlar. Şimdi öyle mi? Doktor ayağımıza geliyor. Hastaneler bize maşallah sponsor oluyor. Doktora geldik. Doktor bana dedi ki 6 ay sen dinlen. Hadi bakalım gel de dinlen.
6 ay ne dinleniyorsun? Bir hafta sonra maça gideceksin. Onun için bilhassa sporcularımızın derse erken gelerek, yani derse erken gelerek normal ders ısınmasından önce ısınmalar yapmaları lazım. Ve bu ısınmayı da bilimsel olarak yapmaları lazım. Eklemleri ısıttıkça çünkü o eklemlerin sinovial sıvısı orada aktif oluyor. Sinovial sıvı bir böyle affedersiniz sümüksü bir sıvıdır. Bir kayganlık yapar. O kayganlık olmazsa kütür kütür sesler gelir sağınızdan solunuzdan, ağrılar başlar. O sinovial sıvı da darbelerde falan kayboluyor. Yerinde olabilmesi için uzun bir süre alıyor. Çünkü o bir protein, onu vücut yapıyor çünkü. Mesela dışarıdan enjekte ediyor. Mesela ben dizlerimde benim çok büyük sıkıntılar var. Gitmedim, görmedim, tedavi yok. İşte yok işte horoz gibi, yok işte şey kolajen oraya zerk ediyorlar. İğneler yapılıyor falan. O iğnelerle işte o gün rahatlıyorsun, 2 gün rahatlıyorsun. Ondan sonra olmuyor. Ve bunu 3-4 kez yapılanları da var. Bunu işte haftada 2 hafta arayla işte aylık yapılanlar var. Ekleme yapıyorlar. Allah selamet versin, bizim doktorumuz var. Profesör Doktor İrfan Esenkaya hocamız. O benden çok çekti o yani. Sonra bende tenisçi dirseği oluştu mesela. Bu makivara çalışıyorum tabii. Yine de yapıyorum ama tabii bu makivarayı da ne yapmak lazım? Bir geri giden bir sistem olması lazım makivarada. Biz makivarada eskiden duvara yapıştırırdık. Hiç geri gitmiyor. Ne oluyor bu tabii? Şurada tenisçi dirseği oluşuyor. Orası nasır gibi bir şey kaplıyor orası. O sinovial sıvı gittiği için orayı açıyorlar, temizliyorlar. Mesela onun ameliyatım benim. İrfan Hocam yaptı. Dizimle ilgili yine aynı şekilde. Onun için bu ısınmalara çok önem vermek lazım. Çok ısıtmak lazım. Ondan sonra tabii ısıtmaları ne yapıyoruz? Kademeli yapıyoruz. Yani önce bir vücudu bir kan dolaşımı için vücudu bir kan basıncını arttırıyoruz. Kan en ücra köşelere kadar gitsin bu arabanın çalıştırmak gibi. Şimdi arabayı düşünün, hava soğuk, sıcak da olsa fark etmez. Çalıştırdı tut diye gidemezsiniz yani. Gidersen işte motor 5 yılda eskiyorsa sen 3 yılda eskitirsin. O bakımdan ısıtmak lazım motoru. Aynı şekilde insan vücudu da öyle. Bir kan devranı arttıracağız, en ince köşelere kadar gidecek. Çünkü biz yatarken ne oluyor? Kan basıncı, kan şeyi şu bölgede gidiyor. Bu circle dedikleri bir dairesel oluyor. Bu civarda gidiyor. Ya diğer taraflar ölü olarak düşün böyle. Yani vücut sadece o kısımda aktif halde.
O kanı ne yapıyoruz? Bütün pompalıyoruz. Vücudun en ücra köşesi, ayağınızın parmak ucundan elimizin parmak ucuna, başımıza kadar her tarafa ne yapıyoruz? O kanı gönderiyoruz. Kılcal damarlara gönderiyoruz ve vücutta bir aktivasyon meydana getiriyoruz. Bundan sonra eklemleri çalıştırarak oradaki sinovial sıvının hayata geçmesini sağlıyoruz. Oralara kan yine gidiyor. Ve temelde kan var. Peki o nasıl gidecek? Kalp sağlam olursa gidiyor tabii. Kalp iyi çalışıyorsa ne yapacak? O iyi kanı pompalayacak. Bu konuları iyi bilmek lazım, çalıştırmak lazım. Ondan sonra hafif driller yapmak lazım. Drill nedir? İşte çekimler, dizi yukarı çekmeler, hafif hareketli, sağa sola eskivler, elleri yukarıda küçük joggingler, koşular, işte 10 metre, 20 metre, zıplamalar, o dikey akrobatik koordinasyon dediğimiz çalışmalar yapmak lazım. Bunlar vasıtasıyla biraz ondan sonra branş çalışması yapılabilir. Çok hafif kizami gyakuzukiler, hafif maegeri gyakuzukiler, işte mawashi geriler, hafif ama yani öyle hard değil, böyle uzatıcı. Gerdirmeler tabii yapacağız bu öncesinde, unutmayalım gerdirme hareketleri. Neyse antrenman yapıldı, edildi. Mesela sakatlıklar için biz her zaman şunu söyleriz. Daha doğrusu tabii bu bilgi değişiyor. Bu kalıcı bir bilgi değil bunlar ama sakatlık olan geçiren bir kişi formsuz demektir diyoruz. Bu etiketi koyarız hemen. Adam bir sakatlık geçirmişse formsuzdur. Yani bir kasıt yoksa. Şimdi arkadaşı gelip de küt diye ayağına maye gerisine kontrollü bir şekilde gedanbarayı vurmamışsa, öyle değil mi? Yani veya blok aldıktan sonra ağzına güm diye yumruğu kontrollü bir şekilde vurmamışsa, bir kasıt yoksa veya da kontrolsüzlük istemeden meydana gelen bir şey yoksa, o zaman işte lifin atması, işte ayağının burkulması, o bu gibi hareketler daima biz formsuzluk işareti olarak alır bir kenara koyarız. Ayakta perinci taşıdan ondan sonra sporcu uğraşsın. Antrenörle mi uğraşacak, kendisiyle mi uğraşacak? Ve antrenman bitti. Bittikten sonra hemen duşa gitmek yok. Soğuyacağız. Mesela ben bunu futbolda ilk defa Brian Birch gelmişti. Ben Galatasaraylıyım biliyorsunuz. İngiliz antrenör. Biz o zaman fanatiyiz, maç bitiyor bekliyorsak tribünde bekliyoruz. Bir gün baktık böyle maç bitti. Tabii biz biraz da işte sohbet ediyoruz galiba. Genciz o zaman işte. Nasıl şimdi herkes mütalaa ediyor. Biraz teknik direktörüz. O zamanın işte heyecanı ve cahilliğiyle olsa gerek. Bir baktı takım çıktı tekrar. Allah Allah. Tabii şaşırdık.
Şey böyle düz forma, işte geçmiş gün sarı galiba fanila, işte siyah şortlar, ayaklarında şeyler ama futbol şeyi değil, kramponlar değil, öyle spor ayakkabıları. Başladılar koşmaya. Allah Allah dedik ya. Ne yapıyor bunlar falan. Bilmediğimiz bir şey var. Sonra tabii zamanla öğrendik bunu. İlk Türkiye'de benim bildiğim, tabii ben futbol sadece seyircisiyim. <clears throat> Bunu öğrendik. Adamlar soğuma yaptılar. Resmen böyle koştular. Driller yaptılar. 100 metre gittiler, 50 metre geldiler falan filan. Böyle yaklaşık bir 20 dakika, 25 dakika soğuma idmanı yapıp sonra tekrar geri döndüler. Soyunma odasına gittiler. Tabii bize çok enteresan geldi. Tabii zamanla bunun böyle bir şey olduğunu Brian Burge'ün de, hatta Brian Burge ilk defa ağırlıkla tanıştırdı bizim futbolu. Ali Sami Yen'in altına ağırlık merkezi yaptı. O zaman kadar futbolcular ne yapıyorlardı bilmiyorum ama ilk futbolda ağırlığı bence o hoca vasıtasıyla geldiğini tahmin ediyorum. Tabii kesin değil bunlar bizim bilgilerimize göre. O yüzden bu soğumayı çok iyi yapmak lazım. <clears throat> Tabii soğuma yaparken de kan basıncı normal seviyede gidiyor. Bir ısınma gibi yapmayacağız. Bunlar gerdirme şeklinde olacak. Gerdirme şeklinde, birbirini itme şeklinde hafif olayları böyle biraz nabzımızı düşürerek, yani öbür tarafta ilk başta hızlandırırken burada nabız düşecek. Nabzı düşürerek bunu yapmak lazım. İttirmeler, işte hafif kasık açmalar, işte eşli çalışma yapılabilir birbirine. Bizim Allah selamet versin Sensei Atilla Çeliktürk'ün çok güzel böyle şeyleri vardır. Onun soğutma çalışmaları vardır. O da bize hep örnek olmuştur. Onları mesela yaptırmak lazım. Arkadaşına şey yaparak, yani onu rahatsız etmeden hafif böyle zorlamalar şeklinde gerdirme hareketleri yaptırarak olayı böyle güzel hale getirmek lazım. Eşli olunca biraz daha iyi oluyor. O zaman hem sohbet ediyorsun arkadaşından, o havadan psikolojik olarak rahatlıyorsun, kayboluyor, o havadan ayrılıyorsun. Bir yandan da işte bu hafif güzel konuşmalar, hafif espriler, şakalar vasıtasıyla vücut ne yapılabiliyor? O şeyi vücuttan laktik asit değil mi? Onun atması için böyle hareketler yapılıyor. Çünkü laktik asit, süt asit dediğimiz uzun antrenmanlardan sonra, yüklenmelerden sonra anaerobik ortama geçiyor vücut aerobikten, yani oksijenli ortamdan anaerobik ortama geçtiği için vücutta laktik asit artabiliyor. Laktik asit esasında çok da fazla olmadığı takdirde zararlı da değil.
Sinir hücreleri, beyin hücreleri, bir takım yerler laktik asitten faydalanabiliyorlar. Tabii aşırısında kramplar başlıyor. Tabii bunun sebebi de susuz kalmak. Magnezyum, potasyum ve çinko eksikliğinden dolayı vücut ne yapabiliyor? Yetmiyor. Tuz yetmeyince işte bir de aşırı sudan dolayı da olabilir. Aşırı su sodyum oranı düşürüyor. Biliyorsun aşırı suda su zehirlenmesi meydana gelebiliyor. O da başka bir şey. Sıkıntı. O yüzden bunları hep bilmek lazım. Sporcularımıza bunu anlatmamız lazım. Sporcuların gençliklerine güvenerek bu tip şeyleri göz ardı etmemeleri lazım kesinlikle. Biraz da dizler çok önemli. Bizim karatede diz ve bel ağrıları çok fazladır. Hemen hemen bizim jenerasyon, bizden sonraki jenerasyonun hepsinde bunlar vardır. Bir kısmı da ihaleyi bize çıkartırlar. Siz bize böyle çalıştırdınız diye. Biz öyle biliyorduk, öyle çalıştırdık. Yani yapacak bir şey yok. O yüzden tabii keşke biz hem kendimiz bu şeyden yara aldık. Çünkü bizim jenerasyon hepsinin diz ağrıları var. Tabii sadece Türkiye için geçerli değil bu, dünya için geçerli. Bizim yurt dışından çok eski arkadaşlarımız var. Hepsiyle sohbet ediyoruz, görüşüyoruz, konuşuyoruz. Hepsinin aynı derdi var işte. Belde kireçlenme, işte aşırı spordan dolayı kalçada kireçlenme, dizlerde işte çapraz bağların kopması, işte sayısız menisküs ameliyatları. Bunlar hep yanlış şeylerin. Bir de tabii yarışmacılık zor bir iş. Sporcu yarışmacı olursa zorlamak zorundasınız. Zorlama da tabii bir takım şeyleri kaybettiriyor maalesef. <clears throat> Evet, bugünlük de bu kadar. Yine milli takımımıza başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcılar olsun diyoruz. Cumartesi günü saat 4'te bizim Karate World'de yeni bir sayfamız var biliyorsunuz. Orada İngilizce yayın yapacağız. Avrupa Şampiyonası'nı ve yaşananları İngilizce yayın olacak o. O sayfayı zaten sırf İngilizce yaptık. Saat 16 itibaren oradan İngilizce yayın isterseniz yaşananları, haftalık yaşananları oradan seyredebilme imkanınız olacak. Bu akşam Karate Do camiasının ilk Profesör Doktor Aytekin Soykan hocamızdan röportajımız var.
Onunla konuşacağız Allah nasip ederse. İzlerseniz memnun kalırım. Hepinize teşekkür ediyorum beni evlerinize, iş yerinize misafir ettiğiniz için. Allah'a emanet olun. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Os.